Dolgu uygulamaları içerisinde en sık yaptığımız işlemlerden bir tanesi de dudak dolgusu. Çünkü dudak kişinin güzelliğini ortaya çıkartan çok önemli bir unsur, yüzümüzdeki çok önemli bir estetik unsur. Gerek konuşurken, gülerken, bir takım mimiklerde, yüzün normal estetik duruşunda çok önemli bir etkisi var. Dolayısıyla insanlar da güzel dudaklara sahip olmak istiyorlar. Biz de gerek geçici dolgu uygulamalarıyla, gerek yağ enjeksiyonlarıyla, gerekse kalıcı dolgu uygulamalarıyla dudak estetiği yapıyoruz. Ama bunların içerisinde en sık uyguladığımız işlemler tabii ki geçici dudak dolgusu uygulamaları. İyi bir dudak estetiği sonucu elde edebilmek için dolguyla çok önemli iki unsur var. Bunlardan bir tanesi kullanılan dolgunun son derece kaliteli bir ürün olması. Çünkü eğer dolgu kaliteli değilse dudakta bir takım topaklanmalara, bir takım reaksiyonlara sebep olabiliyor. Erime süresini tam kestiremiyorsunuz. Bazen daha kısa, bazen daha uzun sürebiliyor. Dolayısıyla bunlar hep istenmeyen şeyler. Dolayısıyla kaliteli dudak dolgusu kullanılması çok önemli. İkinci önemli unsur ise uygulayıcı, yani hekimin bu konudaki tecrübesi, estetik algısı ve uygulama şekli. Yani dudak dolgusu yapacak hekim hem çok iyi bir estetik algıya sahip olmalı. Dolayısıyla o yüze gidecek dudak, güzel dudak nedir? Bunu anlayabilmeli. Ve aynı zamanda uygulama sırasında da anatomi bilgisine çok derinlemesine sahip olmalıdır ki yaptığı dolgunun nereye konulması gerektiği, dokuya en az hasarı nasıl vereceği, doğal bir dudak güzelliğini nasıl elde edeceğini ancak bu şekilde ortaya koyabilir. Dolayısıyla iyi hekim, iyi dolgu, sonuçta güzel bir dudak estetiği, güzel bir dudak dolgusu sonucunu getirecektir. Yani amaç sadece dudağı doldurmak değil, kişinin yüzüne gidecek şekilde güzel dudağı elde etmektir. Biz de size bunu sağlıyoruz.